Herkese merhabalar. 11.06.2025 Çarşamba günü saat 10.46 civarı ile Yay dolunayı yaşayacağız. Malum dolunay demek tamamlanma enerjisi demek. Geçtiğimiz yeni ayda her neyi başlattık ise sonuçlandığını görebilir, tüm bunlar için dönüm noktasından geçebiliriz. Dolunay haritasındaki element dağılımına da baktığımda ateş elementi yüksek. Yani risk almamız gereken dönemdeyiz. Geri çekilip kalma. Çabalarının, hayallerinin, arzularının gerçeğe dönüşebilmesi adına mücadelenden vazgeçme diyor bu dolunay enerjisi. Yay burcunun sembolü malum oktur. Yani burada ne vardır? En yükseğe ve en uzağa gidebilme arzusu. Lakin okun hedefe gittiğinden emin olmak zorundayız. Yoksa ki fırladı mı nereye düşeceği belli olmaz. Hedeflerimizde emin ve de istikrarlı olmalıyız, savrulmamak adına. Bu dönem hoşgörülü, iyimser, neşeli davranabilirken değişkenliğimiz söz konusu olacaktır. Sosyal ve özgürlükçüyüz. Maceracı yönümüz açığa çıkıyor. Yeni hedefler peşinde koşarken detaylarla uğraşmak istemeyebiliriz. Abartma eğilimindeyiz ve tabii ki fanatik duygularımızın kabardığı zamana giriş yapıyoruz. Felsefi konular, dinsel ve ruhsal alanlar bu dönem bir tık daha belirgin hale gelecektir. Kazançlar, yatırımlar, borçlar, ödemeler konusunda temkinli davranmamız gereken dönemden geçeceğiz. Gelir gider dengesini ayarlayabilmeliyiz. İkili ilişkiler açısından cesareti bulacağımız, gerekirse korkusuz davranacağımız, gözümüzün kara olacağı bir dönem. Açıkçası kendimizi göstermek isteyeceğiz. Ben buradayım, ben de varım diyoruz. Lakin abartılara karşı dikkatli davranmalıyız. Duygularımızı yoğun yaşamamız, bunun neticesinde yanlış kararlar almamız olası. Yoksa ki kendimizi çıkmaz sokağa sokmuş olacağız. Kendinize şunu söylerken bulabilirsiniz zaman zaman. İçimde, derinlerde yoğun duygularım var ama önümde engellerim de var. Kararlar kesin, net olmalı. Sınır koyulması gerekiyor ise koyulmalı, ilerlemen gerekiyorsa ilerlemelisin. Önümüzde zor zamanlar var. Bunların farkındalığı ile ilerleyebilmeli, ihtiyaçlarımız için şimdiden temkinli davranmalıyız. Kısacası öngörülü davranıp ona göre hareket etmeliyiz. Dönüm noktasındayız. Kabuk değiştiriyoruz. Beklenmedik ani durumlara açık olmalıyız. Neticede Yay burcu demek, değişkenlik demek.
Her ne kadar bu dolunay kimimizi sarsacak da olsa yine de önemli döngüleri sunacaktır bizlere. Dolunay demek tamamlanma demiştik. Tamamlanmalarımız hangi alanlardan olacaksa iyilikle, güzellikle ve tüm kolaylığı ile olsun diyorum sizlere. Bu dönem Ya Fettah esmasını çekebilir, taşlardan hematiti önerebilirim. Ne demiştik burada? Ateş elementi yüksek ve bizim topraklanmamız gerekiyor. Hematit taşını kullanmak bizlere fayda sağlayacaktır. Huzur ve güç verecektir. Kaygılarımız ve depresyon karşısında sakinlik sağlayacaktır. Hematit rahatlama ve kendinizi güçlendirme aşamasında destek sağlayacaktır. Tüm bu bilgilerin hayrınıza olabilmesi dileğiyle sevgiler.